İlan. İlan. Kayadibi Köyü muhtarlığından ilan. Sayın Kayadibi Köyü halkı, yağmurlardan dolayı sularımız azalmıştır. Sayın Kayadibi Köyü halkı, yağmurlardan dolayı dağdan gelen sularımız azalmıştır. Size kul hakkı dedik, anlamadınız. Komşu hakkı dedik, anlamadınız. Bahçe sulayanlara bakıyoruz. Kimisi hoca, kimisi hacı, kimisi muhtarlığı sevmiyor. Suları boşa harcamaktadır. Vallahi haram, billahi haram. Sulamayın. Öbür tarafta kul hakkıyla gitmeyin. Elinizi vicdanınıza koyun. Suları kapatın. Yediğiniz, içtiğiniz salatalık, biber, domates, hepsi haram. Sizi öbür dünyada doyurmayacak. Vallahi haram, billahi haram. Yetmiş haneye su çıkmıyor. Yetmiş haneye su çıkmıyor. İş güç zamanı. Millet patozdan geliyor. Harmandan geliyor. Bir taş suya muhtaç. Banyo yapamıyor. Patozdan gelen adam banyo yapmak zorundadır. Bahçe sulayanların yüzünden adamlar banyo yapamıyor. Duş alamıyor. Bir taş su bulamıyor. Sizlere hep beddua ediyorlar. Yetmiş hane sizlere hep beddua ediyorlar. Hakkını helal etmiyorlar. Bana günlük otuz otuz beş kişiden telefon geliyor. Bana günlük otuz otuz beş kişiden telefon geliyor. Yaylada sularımız azalmıştır.
Cuma'da söylüyor, hoca söylüyor, dinlemiyor. Muhtarlık her hafta iki sefer anons ediyor, dinlemiyor. Ne yapacağız? Kayadibini mi terk edeceğim? Vicdanlı olun, kul hakkı yemeyin. Suları haklı. Size, sizlere haklarını haram ediyorlar. Haram ediyorlar. Kayadibi köyü muhtarı olarak ben de vebal altındayım. Suları tasarruflu kullanalım. Kayadibi köyü muhtarı olarak su işinden ben de bıktım. Nereye giderseniz gidin. Bu benim son anonsumdur. Günlük yetmiş kişi suyu makbul ediyor. Bahçe sulayanlar düşünsün. Vicdanın, vicdanlı olun. Ben de vallahi billahi bıktım bu bahçe işinden.